Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 207. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Machine Learning'de Standard Deviation and Variance konusunu işleyeceğiz. Nedir? Makine öğrenmesinde standart sapma ve varyans. Bu konu önemli. Bu yüzden beni bu derste iyi dinlemenizi istiyorum. Bu kısım bizim için detaylı bir kısım. Önümüzdeki makine öğrenmesi derslerini daha iyi anlayabilmeniz için şu iki kavramı iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi standart sapmayla başlayalım. Verinin dağılımını ölçmek için kullanılan istatistiksel bir kavramdır. Verilerin ortalamada ne kadar sapma gösterdiğini sayısal olarak ifade etmemizi sağlıyor. Standart sapma bir veri kümesindeki değerlerin ortalama etrafında ne kadar dağıldığını gösteriyor. Standart sapma küçükse sayıların çoğunun ortalama değere yakın olduğu anlamına gelir. Aslında bunu size anlatabilmek için ilk önce NumPy kütüphanesini bir çağırayım. Çünkü NumPy'da standart sapmayı ve ortalamayı ölçmemizi sağlayan birer function vardı. O halde ben ilk önce örneğimi yazayım. Aslında standart sapmayı öyle size anlatmaya çalışayım. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın 5 aracın hızını tespit ettik ve şu verileri şöyle speed hız adında bir variable'ın içerisine attık. Bu bir list. Ve bakın 5 adet arabanın hızını geçerken kaydettik. Şimdi standart sapma küçükse sayıların çoğunun ortalama değere yakın olduğu anlamına gelir. Yani ortalama burada kaç dostlar? Ortalama 50 değil mi? Hemen şöyle çalıştırayım da görün. Ortalama 50. Bakın ortalama hız 50. Yani standart sapma küçükse ki bakın 1,41 gibi bir sayı çıktı. O zaman sayıların çoğu ortalama değere yakın olduğu anlamına gelir şeklinde bir yorum yaparız. Gerçekten öyle mi? Evet, bakın sayılar 50'ye yakın şekilde değil mi? 50'den 1 eksik, 50'den 2 eksik, 50'den 1 fazla, 50'den 2 fazla gibi. Güzel. Standart sapma büyükse değerler daha geniş bir aralığa yayıldığı anlamına gelir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın eğer standart sapma büyükse o zaman buradaki veriler de birbirinden uzakta. Yani ortalamadan uzakta ve birbirinden uzakta diyeceğiz. O halde onun için de bir örnek yapayım şöyle bir veri vereyim. Bakın veriler birbirine çok uzak değil mi? Çok da yakın değil birbirine. Yani ortalama kaç? Burada da ortalama 50. Hemen şöyle görün. Bakın speed 2 diyeceğim. Burada da ortalama 50. Yine ortalamanın 50 olduğunu görün. Ancak bakın standart sapma şurada 1,41 iken burada 28,28 çıktı. Yani bu şu demek. Standart sapma büyükse ben şu yorumu yapabilirim. Demek ki veriler daha geniş bir alana yayılmış demektir. Gördüğünüz gibi gerçekten öyle bakın. 50'den uzak 30, 10 gibi değerler, 70, 90 gibi 50'den ortalamadan uzak değerler çıkıyor. Şimdi gördüğünüz gibi şurada 48, 49, 50, 51, 52 iken ortalama 50 tüm değerlerin ortalamaya çok yakın. Bu nedenle standart sapma küçük. Bakın standart sapmanın küçük olduğuna bakın. 1,41. Ama ikincisinde gördüğünüz gibi ortalama yine 50 ancak sayılar ortalama değerden çok uzaklara dağılmış. Bu nedenle standart sapma yüksek deriz. Ve standart sapmayı ölçtüğümde bakın yüksek çıktı. 28,28 gibi bir değer çıktı.
Tamam mı? Peki. Şimdi standart sapmayı ölçerken ben burada ikinci bir argüman verdim. Ddof burada sıfıra eşitledim. Niye? Çünkü dostlar, iki adet standart sapma var. Biri popülasyon standart sapması, diğeri ise örneklem standart sapması. İki adet standart sapmamız var. Bu yüzden burada 0 veya 1 değerlerini kullanacağız. Şimdi ben bunu size açıklayacağım elbette. Ancak ilk önce bir formülümüzü görelim. Şimdi ortalamayı nasıl hesaplarız biz matematikte? Ortalamayı şöyle yaparız, değil mi? İlk önce tüm değerleri toplarız. Mesela 48 deriz, artı 49 deriz, bla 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 artı 52. Hepsini toplayıp buradaki eleman sayısına böleriz. Eleman sayısı kaç? 5. Doğru mu? İşte bu bize ortalamayı verir. Ortalamayı şöyle x üzerinde şöyle çizgi olarak temsil edebilir. Güzel. Peki bunu matematiksel olarak formülize edersem nasıl ederim? Biliyorsunuz toplam formülü matematikte şöyle şöyle E işaretiyle, şuradaki E işareti sembolüyle temsil ediliyor. Şuraya n diyoruz, yani eleman sayısı. Şurası i1'den başlayacak diyoruz. Şurası xi olacak. Sonra bunu 1 bölü n ile çarpacağız. Şöyle. Matematiksel olarak aslında şu şu değil mi? Bu şu demek. Bakın i yerine 1 bırak. X1, x2'yi topla, x3'ü topla, x4'ü topla ta ki xn'e kadar. Xn kaç? Bakın burası 1, 2, şurası 3, şurası 4, şurası 5 ya i olarak. X1 kaç? 48. Topla. X2 kaç? 49. Bakın topladık. X3 kaç? 50. X4 kaç? 51. X5 kaç? 52. Bakın burada n'e kadar, yani sonuna kadar gidecek şekilde topladık ve onu 5'e böldük. 1 bölü n ile çarpmak ne demek? Aslında 1 bölü buradaki sayı kaç? 5. Yani şuraya 1 bölü 5 ile çarpmak demek aslında bunu 5'e bölmek demek değil mi? O yüzden bunu 5'e böldük. Yani aslında bu ifadeyle şu 1 bölü 5 ile çarpmak aynı şey değil mi? Matematiksel olarak 1 bölü 5 ile şunu toplamını çarparsanız ortalamayı elde edersiniz. Tamam. Bakın bu matematiksel formülü unutmayın. Bu toplam formülüdür. Biz matematikte bu şekilde bunu temsil ediyoruz. Güzel. Peki standart sapmayı nasıl temsil edeceğiz formül olarak? Şimdi dedim ki iki adet standart sapma şekli var. Biri popülasyon standart sapması, diğeri örneklem standart sapması. Şimdi ben şu an şurada popülasyon standart sapmasını ölçtüm aslında. Bir de benim örneklem standart sapmam var ki onu da şuradaki argümanı 1'e eşitleyerek, ddoff'u 1'e eşitleyerek bulacağım. Hemen şöyle bir gözlemleyin. Tabii speed 2 için yaptık. Biz speed için yapalım ilk önce. Daha sonra ona da geliriz. Evet. Ortalama 50. Popülasyon standart sapması 1,41 iken örneklem standart sapması 1,58 çıktı. Neden? Şimdi bunu konuşacağız. Şimdi standart sapmanın formülü popülasyon standart sapmada nedir ona bir bakın. Şimdi popülasyon standart sapmanın şu şekilde temsil edersek. Şimdi popülasyon standart sapması nasıl hesaplanıyormuş? Yine bakın 1 bölü n ile çarpacağız. N biliyorsunuz burada eleman sayısı. Eleman sayımız 5. Yani n yerine 5 yazacağız. Şimdi bu kare kökünü aldık. Neyin? 1 bölü n çarpı yine toplam işlemi yapacağız. Yine buradaki değerlerden bakın x1, x2, x3, x4, x5 ya. Bunlardan ortalamayı çıkaracağız. Az önce ortalamanın şu sembolle temsil edildiğini söylüyorum. Ortalama kaç? 50. Yani sürekli 48'i 50'den çıkaracağız. 49'u 50'den çıkaracağız. 50'yi 50'den çıkaracağız. 51'i, 52'yi 50'den çıkaracağız. Onların karelerini alıp toplayacağız. Ve bulduğumuz bu toplamı n'e böleceğiz ve onun kare kökünü aldığımızda standart sapmayı bulmuş olacağız. Ama popülasyon standart sapmasını aziz dostlar. Şimdi bu matematiksel formül. Bunu bilmek zorundayız. Mecburen. Şimdi kafanızda bunun mantığının nasıl çalıştığını bilin. Bir de örneklem standart sapması var. Orada sadece buraya n-1 diyoruz. Tek fark bu. Yine aynı standart sapma formülünü kullanıyoruz. Sadece buraya n yerine n-1 yazıyoruz. Şimdi niye bunu yaptığımızı anlatacağım ben size. Şimdi popülasyon standart sapması ile örneklem standart sapması arasındaki fark nedir? Niçin iki tane standart sapma var? Şimdi popülasyon standart sapması, eğer tüm veri evrenine, popülasyonuna sahipseniz, yani tüm bireyleri ölçtüyseniz tahmin yapmanıza gerek kalmıyor zaten. O zaman direkt bu formülü kullanıp geçiyorsunuz. Şimdi sapmayı tam veri üzerinden hesaplıyor popülasyon standart sapması. Daha küçük sonuç veriyor çünkü belirsizlik yok. Çünkü bakın 1,41 gibi daha küçük bir sonuç veriyor. Bir belirsizlik ortada yok. Ama burada standart sapma daha yüksek örneklemde. Şimdi eğer elinizdeki veri tüm popülasyonun sadece bir örneği ise bu örnekten yola çıkarak genelleme yapmak istiyorsanız o zaman bunu kullanacaksınız. Buraya n-1 diyeceksiniz. Şimdi daha temkinli bir tahmindir. Daha büyük sonuç veriyor. Bakın yeri 1,41 verirken bu 1,58 verdi. Daha büyük bir sonuç verdi değil mi? Çünkü tüm popülasyonu bilmediğinizden bir belirsizlik var. Peki aslında arka plandaki mantığa baktığımda neden n-1 burası iken burası n? Şimdi burada aslında Bessel düzeltmesi yapıyoruz. N-1 demek Bessel düzeltmesi demek. Örneklemde ortalamanın kendisi zaten veriden hesaplandığı için bakın şurada ortalamanın kendisi var 50. Görüyor musunuz? O zaman diyor ki biz bu 50'yi hesaplamayalım dostlar. N-1 olmasının sebebi şu. Bakın 4 veriyi hesaba katalım diyor. Niçin? Bir veriyi, niçin bu ortalama verisini dahil etmedik? Yani ortalamanın kendisini. Şimdi bunun sebebi daha güvenilir ve tarafsız bir sapma, standart sapma tahmini yapmak için n-1 diyoruz. Böylelikle ortalamayı bu veri kümesinin sayısından çıkarırız. Yani şu 50 sayısını dahil etmeyiz ki daha güvenli ve daha tarafsız bir standart sapma sonucunu elde edelim. Bu yüzden 5 adet veri varken bakın bir tanesi çıktı, artık 4 adet veri var diyeceğiz. O yüzden n-1'i burada kullanıyoruz. Elbette ben birazdan size bunu açıklayacağım. Şimdi tüm popülasyon evren nedir? Evren derken veya örneklem derken neyi kastediyoruz? Bunlar ne demek? Yani popülasyon ve örneklem ne demek? İlk önce bunu bir açıklayayım. Yani paniklemeyin. Bu ders bittiği zaman tüm bu kavramları anlamış olarak bu dersi bitireceksiniz.
Şimdi somut örnek verelim. Diyelim ki bir okulda 1000 tane öğrenci var. Değil mi? Bu 1000 öğrencinin hepsi popülasyon yani evren oluyor. Yani diyelim ki 1000 tane öğrenci var. Şöyle yazayım. Bu 1000 öğrencinin hepsine popülasyon diyoruz biz, evren. Siz bu 1000 öğrencinin tamamını örneğin boylarını ölçmek istiyorsunuz. O zaman popülasyon verisiyle çalışıyorsunuz. Ve şunu deriz, popülasyon standart sapmasını ölçmeliyiz deriz. Ama siz bu 1000 öğrencinin sadece 30 tanesinin boyunu ölçüyorsanız bu 30 kişi tüm öğrencilerin bir örneği yani örneklemidir. İşte örneklem standart sapma da budur. Elindeki veri popülasyonun tamamı değildir. Sadece bir kısmıdır. O yüzden örneklem standart sapmasını ölçeriz. Şimdi toparlayayım bakın. Şimdi şöyle düşünün. Tüm okulun yani 1000 kişinin ortalama boyunu ve boy dağılımını bilmek istiyoruz. Durum 1. Popülasyon verisi elimizde var diyelim. Tüm 1000 öğrencinin boyunu ölçtük. Gerçek ortalama ve gerçek standart sapmayı hesaplayabiliriz bu durumda. O zaman şuradaki ddof 0 deriz. Çünkü popülasyonun standart sapmasını yapar. Çünkü 1000 kişinin de verisi elimizde var. Bu 1000 kişi, yani ortada bir belirsizlik yok. 1000 kişinin verisi elimizde olduğu için burada doğru bir standart sapma hesaplayabiliriz. Bu yüzden ddof 0 deriz. Peki durum 2. Örneklem verisi. Diyelim ki sadece 30 öğrencinin boyunu ölçtük. Yani 1000 öğrencinin boyunu ölçmedik. Bu 30 kişiden yola çıkarak tüm okulun boy ortalamasını ve standart sapmasını tahmin etmeye çalışacağız. Ama bakın ortada bir belirsizlik var değil mi? Çünkü 1000 kişinin verisi elimde yok. Sadece 30 kişinin verisi elimde var. 30 kişinin boyunu ölçtüm. Bu durumda ddof 1 derim. Örneklem standart sapma derim. Ve burada n'e böleceğime n-1'e bölerim. Peki neden bu ayrım önemli? Eğer sadece örnekleme sahipsek, örneğin 30 kişi, o zaman bu ölçümler kesin değil, değil mi? Belirsizlik var. Bu yüzden daha doğru sonuç için ihtiyatlı olmamız gerek. Varyansı ve sapmayı biraz daha büyük kabul ederiz ki hata ihtimalini azaltmak için. Yani ben burada biliyorsun standart sapma diyelim 100 çıktı. Diyelim ki kaç verimiz var? 5. Değil mi? Şimdi popülasyon verisinde bakın şurası 20 çıktı. Değil mi? Karekök 20. Ancak ben n-1 diyorum ki standart sapma daha büyük olsun. Bakın 100'ü ben 4'e bölüyorum ve 25 çıkarıyorum. Yani standart sapmayı daha büyük bir hale getiriyorum. Niye? Hata ihtimalini azaltmak için. Çünkü buradaki 1000 kişinin verisini ölçmedim ya. Sadece 30 kişiyle yola çıktığım için daha hatalı bir harekette bulunabilirim. Değil mi? Sadece 30 kişinin verisiyle siz bir okuldaki boy verilerinin, değil mi, standart sapmasını doğru hesaplayamayabilirsiniz. 30 kişiden yola çıkıyorsunuz çünkü. 30 kişiden 1000 kişininkini tahmin etmeye çalışıyorsunuz. O zaman diyoruz ki buna n-1 diyelim. Böylelikle standart sapma daha büyük olsun. Yani demek ki biz boy ortalamaları diyelim ki 1.73 çıktı. Biz standart sapmayı yükseltiyoruz ki yani bu 1.73'ten biraz daha fazla ve biraz daha az insan sayısı olabilir. Hata ihtimalini azaltmaya çalışıyorum. İşte bu yüzden standart sapma daha büyük çıksın diye n-1 kullanıyorum.
Standart sapma hafife alınmasın diye yapacağım işlemde. Çünkü sadece 30 kişinin verisiyle çalışıyorum. 1000 kişinin verisi elimde olmadığı için ben standart sapmayı biraz daha geniş, yani dağılımı biraz daha geniş tutmalıyım, değil mi? Yani 1.73 olan yerde mesela 1.93'lük bir adam da olabilir. 1.57'lik bir kişi de olabilir, değil mi? Yani o yüzden ben standart sapmayı daha büyük bir halde elde etmeliyim. Bu yüzden n-1'e bölüyorum. N'e bölmüyorum. Yani Python örneğimde ki şu örneği verdim size. Tüm arabalarının sayısını ölçüyor. Arabalar geçiyor. Örneğin tüm arabaların 5 tane. 5 araba geçti ve ben tümünün hızını şu an kaydettim. O zaman tüm popülasyonu almışım demektir. O zaman ben burada popülasyon standart sapmayı alacağım. Şurada ddof 0 olmalı. Çünkü popülasyon standart sapmasını bulurum. Sebebi tüm araba verileri elimde çünkü. Değil mi? 5 arabam var. 5 arabanın tümünün verilerini aldım ben. Her birinin hızı bu kadar. Ancak 50 araba var ve ben sadece 5 araba verisini elimde tutuyorum. 5 arabanın geçerkenki hızını hesapladım. O zaman ddof 1 olmalı. Çünkü örneklem standart sapmayı o zaman ölçüyorum. Çünkü elimde 50 adet arabanın hepsinin verisi yok. Tüm popülasyon yok. Sadece 5 adet araba verisi var. O zaman örneklem standart sapmasına ihtiyaç duyuyorum. Tüm veriler elimde yok çünkü. Bu 5 araba verisiyle bir genelleme yapacağım. Genel standart sapmayı tahmin etmeye çalışacağım. Ancak tedbirli olmalıyım ve hata oranını azaltmaya çalışmalıyım. Bu yüzden bulduğum değeri n'e değil n-1'e bölerek standart sapmanın daha büyük olmasını sağlamaya çalışırım. Böylece bir örneklem üzerinden tüm araba popülasyonunun ortalama ve standart sapmasını doğru tahmin etmeye çalışıyorum. Anladınız mı? Şimdi popülasyon standart sapmasını ve örneklem standart sapmasının gerçekten 1,41 ile 1,58 olup olmadığını ölçmek istiyorum. Şimdi bu yüzden formülümden yararlanacağım. Hemen geliyorum. Diyorum ki popülasyon standart sapmasının formülü şuydu. Şimdi formül önümde. İlk önce neyi bulmam lazım? Şuradaki ortalamayı. Hemen ortalamayı buluyorum. Ortalama nedir? 48 artı 49 bla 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 artı 52 bölü kaç sayı, kaç tane veri var? 5 adet veri var. Bu da ne yapar? 250 bölü 5 yapar. O da 50 diye çıkar. Şu an ilk adımı yaptım. Ortalamayı buldum. Bakın ortalama gerçekten 50. Şimdi geliyorum. 1 bölü n diyor. Elbette 1 bölü n'i bulmadan önce ilk önce bir şurayı bulalım ikinci adımda. Şimdi ikinci adım. Ben diyorum ki her değerin ortalamadan farkının karelerini toplamam lazım. O halde şurada bir tablo oluşturayım sizin için. Xi diyeceğim. Burada xi'yi ortalamadan çıkaracağım. Şöyle tablomu yazıyorum. Daha sonra bunların karelerini alacağım, değil mi? Xi eksi ortalamanın karesi. Güzel. Şimdi xi değerler ne? Bakın şurada 48, 49. Bakın 48, 49, 50, 51, 52. O zaman ben şurada 48 eksi ortalama diyeceğim, değil mi? 48 eksi 50. Kaç yaptı? Eksi 2 yaptı. O zaman eksi 2'nin karesi kaçtır? Şurada eksi 2'nin karesini alalım. 4. Şurası 4 çıktı. Şimdi aynı şekilde yine 49 eksi 50 diyeceğiz. Yine 50 eksi 50 diyeceğiz. 51 eksi 50 diyeceğiz. 52 eksi 50 diyeceğiz.
Şimdi 49 eksi 50 nedir? Eksi 1. O zaman eksi 1'in karesini alacağız. O da 1 yapar. 50 eksi 50 sıfırdır. 0'ın karesi de yine 0 yapar. 51 eksi 51'dir. 1'in karesini aldığımızda yine 1 yapar. 52 eksi ne yapar? 2. 2'nin karesini alıyoruz. O da 4 yapar. Şimdi bunların karelerini aldık. Ama bakın bu bir toplam sembolüydü matematikte. O zaman ben bu değerleri toplayacağım. Bakın 4 artı 1 5. 0 ile toplarsak hala 5. 1 ile toplarsak 6. 6'yı 4 ile toplarsak 10. Yani bakın şurası 10 çıktı. Değil mi? O zaman 10 bölü n kaldı. Karekök 10 bölü n kaldı elimde. N nedir? 5 değil mi? Çünkü bakın 5 adet şurada. Bakın 5 adet veri var. O zaman 10 bölü 5. 10 bölü 5 ne çıktı? Karekök 2 çıktı aziz dostlar. Şimdi burayı kapattım. Hepsini tekrardan alanı temizliyorum. Şimdi karekök 10 bölü 5 ne yaptı? Karekök 2 yaptı değil mi? O zaman bana karekök 2 lazım. Hemen hesap makinesini açıyorum. Bakın 2'nin karekökünü alıyorum. Bakın 1,41 çıktı. Gerçekten doğru bir sonuç çıkmış. Bu da bizim popülasyon standart sapmamız. Peki benim örneklem standart sapmam neydi? 10 bölü n eksi 1'di. Az önce 10'u bulduk. N eksi 1 yani 5'ten 1 çıkar 4. Bu da ne yapar? Bakın 10 bölü 4 yapar değil mi? Onu 4'e bölerseniz ne yaparsınız? 2,5 çıkar. Yani karekök 2,5 bizim bu sefer örneklem standart sapmamız. Hemen bunun için de hesap makinesini yine açıyorum. Bakın 2,5'in karekökünü aldığım zaman bakın 1,58. Gördünüz mü? Bizim için örneklem standart sapmayı da bu şekilde buluyor. Peki bu sefer speed 2 üzerinden gidelim. Yani standart sapmanın daha büyük olduğu bir orana göre gidelim. Bakın speed 2 için de yine aynı şekilde şöyle yapalım. Şimdi bakın standart sapma daha büyük. Evet bakın 28,28 popülasyon standart sapmasıymış. Örneklem standart sapması da 31,62. Ne için? Çünkü bakın veriler birbirinden daha uzak. O zaman standart sapma daha yüksek çıkacaktır. Şimdi formülümüz açık. Yine formülümüzü yazıyorum. Evet, popülasyon standart sapmam 1 bölü n çarpı çarpı var. Buradaki toplam işlemi nedir? Her bir sayıdan ortalamayı çıkarıp karelerini alıp bunları topluyoruz. Artık kaç tane varsa sonra buradaki eleman sayısına bölüyoruz. Yani n'e. Örneklem standart sapması ise sadece şuraya n-1 dememizle bulunuyor. Bu yüzden buna d of 0, buna d of 1 dedik. Şu popülasyon standart sapması için, şu örneklem için. Tamam. O zaman şunun için yola çıkalım. Şimdi bunun ortalaması ne? Şimdi 10 ile 30'u toplarsanız 40, 40 ile 50'yi toplarsanız 90, 90 ile 90'ı toplarsanız 180, 180 ile 70 toplarsanız 250, 250 bölü 5, 5 adet var. O zaman 50. Ortalama 50. Bakın ortalama hızı bulduk 50. Tamam. Doğru bir şekilde bulduk. Şimdi burada ortalamayı bulduktan sonra şuradaki ikinci adıma geçelim. İkinci adım ne? Bizim buradaki ortalamadan sapmaların kareleri toplamını bulmak. Güzel. Hemen şöyle.
Şöyle 10, 30, 50, 70, 90'ı gösterdim. Şimdi ortalamadan çıkaracağız. Ortalama kaç? 50 idi. O zaman 10'dan 50'yi çıkarırsanız eksi 40'ı elde edersiniz. 30'dan 50'yi çıkarırsanız eksi 20'yi elde edersiniz. 50'den 50'yi çıkarırsanız 0'ı elde edersiniz. 70'ten 50'yi çıkarırsanız artı 20. 90'dan 50'yi çıkarırsanız 40 elde edersiniz. Şimdi burada da karelerini alıyoruz. Eksi 40'ın karesi ne? 1600. 20'nin eksi 20'nin karesi nedir? Yine o da pozitif çıkar. 400 olacak. 0'ın karesi 0. 20'nin karesi 400. Yine 40'ın karesi de 1600 olacak. Şimdi bunların toplamı bana şurayı verecek. 1600, 1600 daha 3200, 400, 400 daha 800, 800 ile toplarsak 4000 yapar. Yani şurası 4000 aziz dostlar. Güzel. O zaman standart sapmam ne? Şimdi 4000 bölü n popülasyon standart sapması iken 4000 bölü n eksi 1 ise örneklem standart sapması. N kaç? 5. Yani 4000'i 5'e bölersem kaç yapar? 800 değil mi? Şöyle karekök 800. Benim burada popülasyon standart sapmam. Burada 5'ten 1 çıkar 4. 4000'i 4'e 1000. Karekök 1000 ise benim örneklem standart sapmam. Şimdi karekök 800'ün 28,28, karekök 1000'in ise 31,62 olduğunu iddia ediyor program. Gerçekten öyle mi bakalım. O zaman hesaplayacağız. Şimdi 800'ün karekökünü aldığımız zaman bize 28,28 verecek mi? Evet, bakın 28,28'i verdi. Peki o zaman ben 1000'in karekökünü alırsam bakın 31,62. Gerçekten de doğru bir şekilde verdi. Demek ki matematiksel olarak gerçekten de doğru bir işlem yapıyorum. Şimdi de varyans kavramına bakalım. Varyans standart sapmanın karesidir. O halde ben burada varyansları, popülasyon varyansını veya örneklem varyansını hesaplamak istersem ne dedim? Dedim ki standart sapmanın karesidir. Az önce popülasyon standart sapması ne çıktı? Karekök 800'e karekök 1000 çıktı değil mi? O zaman bunun karesi veya bunun karesini alırsam ben popülasyon varyansını, şu ikincisini alırsam o zaman örneklem varyansını bulurum değil mi? Bu nedir? 1000 çıktı. O zaman burada değer 1000. Şurada değer ne? 800 değil mi? O zaman popülasyon varyansı bu örnek için 800, örneklem varyansı 1000 çıkacak. Çünkü ben dedim ki standart sapmanın karesini alarak buluyoruz. Güzel, gerçekten öyle mi? Bakacağız. Hemen şu şekilde varyans içinde bizim için bir metot üretmiş NumPy kütüphanesi. Hemen ona bakalım. Yine varyans için şu function'ı kullanacağız ve bu function üzerinden bize vermesini isteyeceğiz. Hemen şöyle yapayım. Evet, bakın popülasyon varyansı 800 çıktı. Örneklem varyansı 1000 çıktı. Çünkü gerçekten de standart sapmanın karesi olduğunu ispatlamış olduk aslında. Şimdi varyans nedir? Varyans bir veri kümesindeki değerlerin ortalama etrafında ne kadar dağıldığını ölçen bir istatistiksel ölçüdür. Ne kadar büyükse tıpkı standart sapma gibidir. Değerler ortalamadan o kadar uzak dağılmıştır deriz. Ne kadar küçükse değerler ortalamaya o kadar yakındır deriz.
Peki matematiksel formülü ne? Matematiksel formülü şu aslında. Yine az önce gösterdiğim gibi mesela popülasyon varyansı için düşünün. Şöyle. Şimdi standart sapma için biz ne demiştik? İşte 1 bölü n çarpı işte buradaki toplam her neyse. O işlemi hemen yapayım şöyle. Şimdi bakın bunun karekökü standart sapmaydı. Popülasyon standart sapması değil mi? Ben diyorum ki standart sapmanın karesi benim için varyanstır. Bakın şurasının karesini alırsam sonra şuranın da karesini almak zorundayım. Bu kareyle şu karekök gitmez mi? O zaman demek ki popülasyonun varyansı şudur. 1 bölü n çarpı işte şuradaki toplam. Her neyse. Gördünüz mü? Şurada sadece karekökü yok. Niye? Çünkü standart sapmanın karesidir aslında varyans. Bu popülasyon. Peki örneklem varyansı ne? Sadece şuraya n-1 diyeceğiz. Şurası n-1. O kadar. Başka hiçbir farkı yok. Yine az öncekinin karesini aldık. Yine sadece şurada n-1 oldu. Yine toplam aynı. Şurada toplamların karesi. Tamam mı? Varyans da budur. Hemen şöyle formülleri de istiyorsanız dersten önce yazmıştım. Şöyle bakın popülasyon standart sapması neymiş? 1 bölü n. Şurada toplam işareti x i eksi buradaki sayılardan çıkarılıp karesinin her birini alıp toplayacaksınız. Sonra 1 bölü n ile çarpacaksınız. Yani n'e böleceksiniz. Aynı mantık oluyor. Tamam. Bu da örneklem standart sapması. Sadece şurada n-1 farklı. Yani sadece tüm popülasyon değil de bir eksiği kadarıyla çalışıyoruz. Şimdi varyans nedir? Dediğim gibi karesidir. Bakın. Popülasyon varyansı burası 1 bölü n. Yine standart sapmanın aynısı. Sadece karekökü karesini aldığımız için gitti. Bakın çünkü standart sapmanın karesidir dedik varyans. Yine örneklem için de aynı. Bakın sadece burada n-1 farklı. Diğer her şey aynı. Şimdi standart sapma ve varyans makine öğrenmesinde sıklıkla kullanılan terimlerdir dostlar. Bu yüzden bunların nasıl elde edildiği ve arkasındaki mantığı anlamanız çok önemli. Peki standart sapma varken varyansa ne gerek? Çünkü ikisi de dağılımı gösteriyor. Yani bir veriler birbirinden uzak mı yakın mı bunu gösteriyor matematiksel olarak. Ben burada 28,28'i kullanmışım. Ha 800'ü kullanmışım. Aynı amaca hizmet ediyor değil mi? Sebebi varyans verilerin yayılımını matematiksel olarak daha kolay işlenebilir bir şekilde ölçmesidir. Bazı istatistiksel hesaplamalarda ve teorilerde standart sapmadan ziyade standart sapmanın karesi olan varyans daha uygun oluyor. Çünkü teorik hesaplamalarda kolaylık sağlıyor. Bakın siz 28,28 ile mi çalışırsanız daha kolay olur size hesaplamalarda, 800 ile mi çalışırsanız? 31,62 ile mi çalışırsanız daha kolay olur, 1000 ile mi çalışırsanız? Değil mi? Teorik hesaplamalarda bize kolaylık sağlıyor varyans. Standart sapma kök içerdiği için matematiksel olarak daha karmaşıktır. Ayrıca varyanslar toplanabiliyor özellikle bağımsız, bağımsız değişkenlerde ama standart sapma böyle toplanamıyor. Mesela normal dağılım gibi birçok istatistiksel dağılım varyans üzerinden tanımlanıyor. Hatırlıyor musunuz? NumPy kütüphanesinde size dağılımları göstermiştim. Normal dağılım vesaire. İşte o dağılımlarda ben function'a gönderdiğim parametrede hatırlıyorsanız varyansı gönderiyor. Size diyordum ki bu standart sapma değil, varyanstır. Özetlersek yani yorum yapmak için standart sapmayı kullanıyoruz. Hesaplama ve teori için varyans kullanılıyor bilim camiasında.
Yani buradaki amaç budur. İşlemleri, matematiksel işlemleri daha kolay hale getirebilmek için sadece karesini almışlar standart sapmanın. Daha kolay işlemleri teoride yürütebilmek için. Peki bu dersi bu kadar yeter. İnşallah standart sapma ve varyans konusunu anlayabilmişsinizdir. Önümüzdeki ders yine makine öğrenmesinin diğer konularıyla devam edeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.